Mustafa Kemal İlköğretim Okulu ana sınıfı öğrencileriyle sohbetimiz devam ediyor sevgili izleyiciler. Sizinle tanışalım.
Azra.
Azra'cığım, e, şu anda bizi kimler izliyor biliyor musun? He? Hatay'dan anneanne izliyor. Bir el sallar mısın? Hadi bir kalk, seni anneanne bir görsün seni, bir el salla. He? Bir de kim izliyormuş? Denizli'den babaanne izliyormuş. Ona da bir el salla. Onlara bir öpücük yolla bakalım. Heh, aferin. Evet, neler söyleyeceksin onlar için? Anneanneye, babaanneye.
Onları çok seviyorum.
Hı.
Onları çok seviyorum.
Harikasın. Peki bize bir şarkı söyler misin? Onlar için olsun ama, tamam mı? Hadi söyle bakalım.
Hmm.
Evet, hangisini söyleyelim?
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kırmızı Balık.
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Bitti. Ben gerisini bilmiyorum, unuttum.
Peki olur. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlayalım arkadaşımızı. Evet, seni de ayağa alalım. Şöyle görelim seni. Kalk bakalım. İsmimiz nedir?
Nisa.
Nisa'cığım, nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Evet Nisa'cığım. Ee, sen büyüyünce herhalde öğretmen olacaksın. <laughs> Ha, nasıl da bildim?
Evet.
Herkes bugün öğretmen olmak istiyor. Sen de mi öğretmen olmak istiyorsun? Peki. Peki şimdi yiyecekler aklıma gelmişti. Az önce yiyeceklerden bahsediyoruz. Sebzelerle aran nasıl?
Sebzelerle aram iyi. Çok sebze yiyorum.
Çok yiyorsun değil mi? Hangi sebzeleri daha çok yiyorsun?
Evet. Ee, melemi, melemen annem bazen çok yapıyor.
Ne güzel.
Onun, onun için annem melemenleri bütün hepsini
Peki me- melemen e, yemeğinin nasıl yapıldığını biliyor musun? Bize biraz anlatır mısın? Belki biz de bugün öğleleyin yaparız, yeriz hep birlikte.
evet. E, domat, domatesle yapabilirsiniz.
Hadi.
Ondan sonra acı.
Domatesle neyi karıştırıyoruz? Yumurta mıydı? Yumurta mıydı? Ha?
Evet. On, ondan sonra evet biber.
Biber, yumurta, domates karıştırıyoruz.
Evet. Ondan sonra pişiriyoruz.
Kısık ateşte pişiriyoruz, öyle mi? Çok güzel oluyor. Evet. Hadi o zaman seyircilerimize buradan söyleyelim. Bu öğlen herkes bu yemeği yapsın. Ne dersin?
Alır.
Olur. Hadi afiyet olsun size. Peki, teşekkür ediyorum. Seninle tanışalım. Seni de şöyle bir ayağa kaldıralım mı?
Semanur.
Heh. Semanur, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Seni şu anda Konya'da, Konya'dan izleyenler varmış, biliyor musun?
Biliyorum.
Kim var Konya'da şu anda? Kimler var annesi?
Abla, ablan, ablan varmış seni izleyen Konya'da. Biliyor musun?
Biliyorum.
Neler söyleyeceksin ona?
Ee,
Sevgilerini göndermek ister misin? He? Bir el salla, öpücük yolla. Önce el salla, sonra öpücük yolla. Aferin sana. Peki hadi senin de ne olacağını öğrenmek istiyorum. Büyüdüğünde sen de öğretmen olacaksın.
öğretmen.
Tabii ki sen de öğretmen olacaksın ve ana sınıf öğretmeni olacaksın, değil mi? Peki o zaman bize bir şarkı söylemek ister misin? Hadi söyle bakalım.
Hmm.
Küçük kurbağa.
Küçük kurbağa kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, güzelim derede. Küçük bak kuvak bak bak kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, güzelim derede.
Alkış, alkış, alkış. Çok teşekkür ediyorum. Ve yanımda kim var? Bir delikanlı var. Onu tanıyalım. Bir ayağa kalk bakalım. Evet.
Hasan.
Hasancığım hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Hasancığım, sen şimdi birinci sınıfa başlayacaksın değil mi? Tutabilirsin mikrofonu.
Evet.
Neler düşünüyorsun? Yaz tatilinden hemen sonra birinci sınıf başlayacak, değil mi?
Evet.
Neler düşünüyorsun? Mutlu musun?
Evet.
Yeni öğretmenler ve yeni arkadaşlar edineceksin, biliyor musun?
Evet.
Peki öğretmeninden ayrılacaksın ama.
Biliyorum.
Ama yine de arada böyle onu görmeye gidersin, değil mi?
Evet.
Peki şu anda bizim İstanbul'dan izleyen akrabalarım varmış. Haberin var mı? Kim acaba, bir bakayım. Bir bakayım. Teyzesi. Hasan'ın teyzesi İstanbul'dan bizi izliyor sevgili izleyiciler. Neler diyeceksin teyzene?
Sizi çok seviyorum.
Aferin sana. Ona bir şarkı söylemek ister misin? Söyle bakalım.
Gösterelim mantarlar nasıl büyüyor. Na, gösterelim mantarlar nasıl büyüyorlar. Tatlı tatlı uyuyorlar yeşiller içinde. Tatlı tatlı uyuyorlar yeşiller içinde. Yaz yağmuru yağınca sonra güneş açınca. Yaz yağmuru yağınca sonra güneş açınca. İşte bakın ne kadar çok mantarlar var ormanda. İşte bakın ne kadar çok mantarlar var ormanda.
Harikasın Hasan. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir başka delikanlıyla tanışalım. Hemen ayağa kalkıyorsun, ismini söylüyorsun.
Evet. Halil.
Halil. Öyle mi? Hadi Halil'i bir kocaman alkışlayalım. Halil, bak senin de İstanbul'dan dayın izliyormuş.
Evet.
Öyle mi? İsmi ne dayının?
Sıraç.
Siraç dayısı. Hadi bir el salla, öpücükler yolla dayına. Aferin, aferin. Neler söyleyeceksin dayın için?
Onu çok seviyor.
Harikasın. Peki bir şarkı armağan etmek ister misin ona?
Evet.
Hadi söyle.
Ee,
Unuttuk.
Bilmiyorum.
Unuttuk. Peki olsun. Alkışlayalım kocaman Halil'i. Ve seninle tanışalım. İsmimiz nedir?
Adım Daha
Taha. Wow. Taha'cığım. Sen de hoş geldin. Nasılsın?
iyi.
İyisin. Peki bize bir şarkı söyleyecek misin?
Ee, evet.
Hadi söyle. Söyle.
Hmm.
Unuttuk. Peki olur. Bir şey olmaz. Bir başka zamana. Ama sen unutmadın değil mi? O zaman ayağa kalk bakalım. Önce ismini söyle.
Şahin.
Şahincim sen şarkı unutmadın değil mi? Hadi söyle hemen. Unutmadan söyle hemen.
Ali Baba'da bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var.
Mö, mö.
Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'dır.
Kedi için söyleyelim.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Ali Baba'nın
Çiftliğinde inekleri var.
kedileri var.
Ya ya diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'dır.
Harikasın Şahincim. Batman'dan seni izleyenler var. Haber aldın mı? Bak bana haber geldi. Batman'da kimler varmış? Teyzemiz varmış. Ne diyeceksin teyzene? Hadi bir seslen bakalım.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum. Harika. Alkışlayalım arkadaşımızı. Hadi seninle de tanışalım.
Adım, adım Ahmet.
Muhammed sen neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Birinci sınıfa başlıyorsun. Değil mi? Neler düşünüyorsun?
He?
Okumayı bilmemi.
Okuma bilmiyorsun ama birinci sınıfa gidince öğreneceksin değil mi? Peki Muhammedciğim, Antalya'dan babaanne seni izliyormuş. Haberin var mı? Ne diyeceksin babaanneye?
Onu çok seviyorum.
Onu çok sevdiğini söyleyeceksin ama böyle bir öp, öpüver onu da. Bir öpelim. Aferin sana. Peki ve seninle tanışalım. Az önce bana dedin ki birazcık programını yap dedin. Ben düşüneyim dedin. Hatırladın mı? Düşündün mü?
Evet.
Hadi söyle bakalım.
Sar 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 makara. Çıt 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 bak. Beş kiloya beş kilo var. Beşi sana beşi bana. Kara kediyi. Hani kara kediyi.
Bu kadar.
Sınırı kara.
Peki. Peki senin adın ne?
Çekçuruk
Söyle bakalım adını.
Dinle.
Adın ne senin? Arda. Anneanne neredeymiş? Ger?
Gel işte.
Gercüş. Öyle mi? Gercüş'te bizi mi izliyorlar? Oo, çok güzel. Hadi onlara da bir öpücük yolla bakalım tüm Gercüş'e. Peki, harikasın. Alkışlayalım arkadaşlarımızı. Gel bakalım Asil'cim, sen peki neler söyleyeceksin? Bize bir şarkı söylemek ister misin?
Ne olacağını söyle bana.
Hadi söyle o zaman. Hadi seni dinleyelim. Ellerimizi, evet. Ne söyleyeceksin?
Hmm, ben ne olacağını sordum.
Söyle, hadi söyle.
Hmm, doktor.
Doktor mu olacaksın büyüyünce? Hmm, bana da diyor onu sor. Peki sorayım.
Hayır.
Sen ne olacaksın büyüyünce?
Araba sürme.
Araba şoför olacaksın. Peki şoför, şoför. Şoför. <laughs> Canım benim ya. E tabii ki araba kullanmayı çok seviyoruz değil mi? Peki hangi arabayı kullanacaksın?
Suyu.
Seat arabasını kullan. Bakar mısınız? Wow. Peki o zaman. Bize bir şarkı söyler misin? Ne söyleyeceksin? Söyle bakalım. Hadi söyle çabuk ama. Are you sleeping? Biliyor musunuz? Hayır. Ama sen söyleyebilirsin.
Are, are you sleeping? Are you sleeping? Moruk masanın, moruk masanın, dün dondu.
Peki, alkışlayalım Asil'imi de. Çok teşekkür ediyorum.